Avukatlık asgari ücret tarifesi ve CMK ücretlerinin avukatlık mesleğinin onuruna yakışır bir seviyeye getirilmesi yönünde talebimiz vardır. 20 Kasım 2021 tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren avukatlık asgari ücret tarifesinde belirlenen ücretlerin ülkedeki ekonomik gelişmelerin gerekleriyle bağdaşmadığı, CMK ücret tarifesinin ise avukatlık asgari ücret tarifesinin oldukça altında verilen emek ve mesainin karşılığı olmamaktan da öte külfete dönüştüğü açıktır. 4-5 Haziran 2022 tarihinde Türkiye Barolar Birliği delegeleriyle Ankara'da yapılan toplantıda avukatlık asgari ücret tarifesi ve CMK ücret tarifesinin derhal arttırılması ve ülkedeki ekonomik gerçeklere uyarlanması kararlaştırılmıştır. Bu karar doğrultusunda Türkiye Barolar Birliği tarafından hazırlanmış olan ücret tarifesi 13 Haziran 2022 tarihinde yayınlanarak üzere Adalet Bakanlığı'na gönderilmiş olmasına rağmen yayınlanmamıştır. 5 Temmuz 2022 tarihinde Türkiye Barolar Birliği ve Baro Başkanları ile Adalet Bakanı arasında bir toplantı yapılmış, yapılan görüşmelerde tarifelerin Eylül ayı başında yayınlanması için ortak bir çalışma yapılması yönünde irade ortaya çıkmıştır. Bu iradeyi olması gereken bir yöntem olarak önemli görüyoruz. Fakat geldiğimiz noktada özellikle CMK ücret tarifesinin hak edilen düzeyde artırılması yönünde dirençler olduğu kaygısını taşımaktayız. Türkiye Barolar Birliği ile Adalet Bakanlığı arasında CMK ücret tarifesinin belirlenmesine yönelik bir görüşme gerçekleştirilecektir. Ancak bahsettiğimiz kaygı nedeniyle iş bu başvuru yapmak suretiyle demokratik hakkımızı kullanarak ilgili idarelerin sesimize kulak vermesini talep ediyoruz.
Ceza yargılamasında avukatın varlığı işkence ve kötü muameleyle ve hukuka aykırılıklarla mücadelenin bir parçası, hak arama özgürlüğünün garantisi, adil yargılanma hakkının olmazsa olmazı ve hukuk devletinin gereğidir. Adil bir yargılanmanın ancak savunmanın katılımıyla var olabileceğini kabul eden hukuk devleti, ücret tekeli nedeniyle yargının kurucu unsuru savunma için külfete dönüşen CMK görevlendirmeleri bu haliyle anayasamızda ifadesini bulan Angarya yasağını da ihlal eder mahiyete dönüşmüştür. Öncelikle ve önemle saptamak gerekir ki CMK hizmetleri için avukatlık asgari ücret tarifesi dışında bir belirleme kabul etmemiz mümkün değildir. Avukatlık asgari ücret tarifesinin onda birine denk gelen CMK ücretleri her biri en az 3 yıl süren bir davanın ücreti olarak avukatlara reva görülmemelidir. Avukatlık asgari ücret tarifesi ve CMK ücret tarifelerindeki ücret artışının Birlikte ve ivedilikle yapılması önem arz ettiği gibi bu değişiklik avukatlar için yaşamsaldır. Yapılan bağımsız araştırmalarda ülkemizde yıllık enflasyon oranının %176 düzeylerinde olduğu açıklanmaktadır. Artan hayat pahalılığı karşısında 2021 yılı Kasım ayında açıklanmış olan ücret tarifesi hükümsüz kalmıştır. CMK ve avukatlık asgari ücret tarifesi ile belirlenen ücretler derhal avukatlık onuruna yakışır bir seviyeye getirilmesi yönünde talebimiz bulunmaktadır. Bu konudaki kararlılığımızı sonuna kadar dile getireceğimizi bildirmek isteriz.